Şimdi arkadaşlar değişik bir sorumuz var burada. X üzeri dört artı x küp artı x kare artı x artı bir eğrisine x eşit bir apsisli noktadan çizilen teğet. Teğetten bahsetmiş. Demek ki türeve ihtiyacım var. Türevini alıp türevini alıp bir yazarsam çizilen teğetin eğimini bulurum. Çizilen teğet doğrusunun koordinat düzleminde eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanını soruyor arkadaşlar. Önce bir türevini alalım. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Türevini aldığımızda dört x küp artı üç x kare artı iki x artı bir buluruz. Sonra getirip bir yazıyorum. bir yazdığım zaman dört artı üç artı iki artı birden kaç olur? on olur. Demek ki eğimi on olan bir doğru. Yani y eşittir on x artı n kalıbında. N'i nasıl bulacağım? biri getirip burada yerine yazalım önce. Y değerini bulalım. bir artı bir artı bir artı bir artı bir. O da beş mi olur? Evet, beş olur. Yani nokta aslında bir virgül beş noktasıymış arkadaşlar. Yani grafiğimiz şöyle bir şey. Biz şurada bir virgül beş noktasından bir teğet çizmişiz. Bunu demeye çalışıyor. Hemen n'i bulalım. Y yerine beş yazdım. X yerine bir yazdım ve n'i eksi beş olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Demek ki bizim doğrumuz on x eksi beşmiş. Gerisi kolay arkadaşlar. Ne yapacağız? Eksenleri çizip doğruyu burada oluşturmaya çalışacağız. Şimdi doğru çizimini hatırlıyorsunuz. X'e sıfır yazıp y'yi buluyoruz. Y'ye sıfır yazıp x'i buluyoruz. X'e sıfır yazsam y eksi beş çıkar. Y'ye sıfır yazsam sıfır eşittir on x eksi beşten bir bölü iki çıkar. O zaman x'ten bir bölü iki, y'den de eksi beş. Burada bir yerde. Geçen bir doğru çizmem lazım. Şöyle. Doğrumuz buymuş. Bunun eksenlerle oluşturduğu şu bölgenin alanını soruyor arkadaşlar. Burası bir bölü iki, burası eksi beş. Bu zaten dik üçgen. bir bölü ikiye beş birim. Alanını hesaplıyoruz. beş çarpı bir bölü iki bölü iki diyoruz. Bu da beş bölü iki bölü ikiden beş bölü dört olarak çıkacak. Hani birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir. beş bölü dört olarak cevabı bulmuş.